Canım, nerede kaldın?
Çocukları oyun evine bıraktım. Ancak çocukları bahane edip çıkabiliyorum evden.
Nasıl özledim.
Bora. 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 Bora ne olur yapma.
Neden sevmiyor musun beni?
Hayır, seviyorum.
O zaman sorun ne? Ben seni istiyorum Nazan. Anlamıyor musun? Sen beni istemiyor musun?
İstiyorum ama... Bora. Ben beş yıldır kimseyle beraber olmadım.
Korkuyor musun benden? İkimiz de birbirimizi istiyorsak bize engel olan şey ne?
Yok. Bir engel yok. Şu yaptığıma inanamıyorum.
Neden sevgilim? Pişman mısın yoksa?
Hayır da.
Ee, niye hüzünlendin öyle?
Baran aklıma geldi. Seni onunla tanıştırmayı öyle istiyorum ki.
O da olacak canım. O da olacak.
Çok üzdüm seni değil mi? Aptal aptal kıskançlıklarımla.
Tamam, unuttuk.
Ama seni kırmak istememiştim.
Sus artık.
Kim bu? Kim bu?
Bilmiyorum. Sen kal burada.
Bora evdesin biliyorum, aç şu kapıyı. Aç diyorum, aç, evdesin. Bak rezalet çıkaracağım, aç şu kapıyı. Aç!
Sevgi, meşgulüm.
Yalancı hayvan. Hani annendeydin? Anneni aradım, kaç gündür görmemiş seni.
Sevgi, gider misin?
Kim var içeride?
Kimse yok. Sonra görüşürüz. Git şimdi.
Bir kadın var değil mi? Yine hangi kadınla birliktesin ha?
Saçmalama ya. Ne kadını? Kimse yok.
Var, var, var!
Sevgi!
Allah'ın belası. Hem tefeciden kaçıyorsun hem kadınlarla mı birlikte oluyorsun?
Sevgi, saçmalıyorsun.
Ya dün gece biz yatıyorduk bu yatakta. Hemen başka bir kadını mı soktun rezil herif?
Sevgi, yeter!
Bulacağım o kadını. Nereye sakladın kadını ha?
Yeter!
Nereye?
Yeter be, git başımdan, git!
Nereye sakladın o kadını, nereye?
Git be, git!
Bırak! Bırak! Ya kim olduğunu söyle! Kim olduğunu!
Sevgi, Sevgi git. Git, anladın mı? Bir daha da gelme.
Bora! Allah seni kahretsin! Seni tanıdığım güne lanet olsun! Lanet olsun!
Nazan.
Bırak beni.
Sevgi manyağın teki.
Hiç öyle görünmüyor.
Sevgilim ne olur dinle. Senden önce sevgiyle kısa bir ilişki yaşadık. Benim için bitti. Hiçbir anlamı yok. Ama o bunu kabul edemiyor. Düşmüyor yakamdan. Yemin ederim hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı Nazan. Yemin ederim.
Kadın daha dün gece beraberdik dedi.
Yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor.
Bırak! Allah belanı versin senin.
Nazan. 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 Nazan aç kapıyı. Nazan aç. Nazan. Allah kahretsin sevgi. Bir çuval inciri berbat ettin.
Beni burada biraz bekler misiniz?
Olur. Tabii efendim. Olur.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler.
Nereye?
Duşa gireceğim.
Acıktım ama. Kahvaltı gelirse beklemem çıkmanı ona göre.
Ben de çıkınca seni yerim o zaman. Olmaz mı?
Bora, hadi sevgilim kahvaltı geldi.
Çıktım bile bak. Hadi hemen yiyelim kurt gibi. Nazan.
Seminer öyle mi?
Nazan. Nazan! Nazan dur! Allah kahretsin!
Gidelim çabuk.
Nazan! Nazan yalvarırım dur! Nazan anlatmama izin ver!
Yasemin, nereye gidiyorsun?
Bora'yla konuşmaya.
Bora da kim?
Patronum. Madem beni bu kadar çok seviyorsun çocuğuma baba ol diyeceğim.
Aa, delirdin mi? Hangi erkek böyle bir şeyi kabul eder?
Seven erkek. Beni gerçekten seviyorsa kabul eder.
Yasemin, aklını başına topla. Mehmet'e kızdın, öfkeyle kalktın, zararla oturdun. Yine mi aynı şey olsun istiyorsun? Aa, Yasemin, yine aklına eseni yapıyorsun.
Ben böyleyim anne, ne yapayım, böyle doğmuşum. Aklıma eseni yapıyorum.
Yasemin!
Yasemin?
Merhaba Bora.
Merhaba. Beni kahvaltıya götürmeye geldin herhalde. Giyineyim hemen geliyorum. Sen otur.
Hayır dur. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam çıkalım konuşuruz.
Hayır, ne olur şimdi. Sonra cesaretimi kaybedebilirim. Şimdi Bora ben...
Evet dinliyorum.
Yani...
Aşkım kim geldi?
Allah belanı versin.
Yasemin, Yasemin dur!
Ne? Allah hepinizin belasını versin. Bütün erkeklerin.
Sana odadan çıkma demedim mi?